Hanım abla selamünaleyküm. Ya şurada 2-3 tane maraba vardır, benim sabahtan beri peşimdeler. Hele 2 dakika yanında otursam olur. Belki giderler senin yanına oturursam. Şey yani ben ağanın oğluyum, şimdi ben size anlatayım. Ağanın oğluyum ben. Şimdi beni böyle görürlerse hani şey paramı çalmaya çalışıyorlar galiba. Ben o yüzden geldim de çaktırmayın. Normalde korkmam yani. İstanbul değişik bir şehirdir ha. O olur.
Tamam, biraz buyurun.
Al bunları da sana aldım, çiçektir ha.
Okay.
Okey.
Tamam.
Vay. İsminizi bana bahşedersiniz.
Merve.
<laughs> Kusura bakma biraz hastayım biliyorsun. Ya niye güldün öyle alttan, hele bir gülüş atmışsındır.
Hayır.
Namusuma çok güzel karısın biliyorsun.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
He vallahi çok güzel karısın. Ya şimdi ben ağanın oğluyum, mal varlığı olan şakşaklı bir aşiretin çocuğuyum.
Hı hı.
Biliyorsun orada işte lavuklar bana işte bir peşimden geliyordu, ben de bu tarafa kaçtım ha vallahi. Sen nerelisin?
İstanbul.
De git yalan söyleme ya. Ya vallahi senin bir tane fotoğrafını çeksem olur.
Neden?
Ya vallahi bizim bir tane malaba vardır köyde, ateisttir, meleklere inanmıyor biliyorsun. Ya vallahi ona göstereyim de böyle daha iyi şeye gelsin, imana gelsin biliyorsun.
Buna gerçekten düşen var mı?
Ne anlamamışım.
Ya gerçekten birilerini düşürebiliyor musun bu şekilde?
Vallahi nereye düşürüyorsun?
İnanan var yani.
Kim nereye düşürüyor?
Yani birilerini gerçekten bu şekilde tavlayabiliyor musun?
Tavla yok hanımefendi, namusuma ben senin yanına geldim oturdum yani. Tamam güzel bir karısın. Ya kusura bakma güzel bir karısınız, dilim dönmedi biliyorsun yani. Ben Abdoğan'ın oğluyum. 25 bin camış, 18 bin tane köyün sahibidir ha ağam.
İyi, çok güzel, ne mutlu size.
Yani he aşiret paket bir posat olmaya gelmişim. Seni de görmüşüm, hele demişim öyle yanına geleyim. Bu arada o az önceki çocuklar yani şeydi biliyorsun yani sizin yanınıza gelmek için söyledim he valla. Kızmayın bana olur.
Yok, kızmadım, tamam.
He valla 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 vallahi kızmayın değil mi? He.
Yok, sıkıntı yok. Covid falan olmayın.
Yok abi hanımefendi ben böyle öskürüyorum biliyorsun. He benim köy öskürüğüm böyledir. He. Şey siz benden çekinmediniz değil.
Yani biraz bir çekindim şu an.
Vallahi niye ya?
<laughs> Açık havadayız ama Covid falan yok mu inşallah?
Selam aleyküm.
Ulan
Allahümme salli ala nebi, Allahümme salli ala nebi.
tanıyor bu kimdir lan? Ulan sen kimsin?
Ben Abdülcebbar Sisi.
Sen tanıyorsun bunu.
Hayır, tanımıyorum.
Vallahi hasbinallah ve ni'mel vekil.
Oğlum.
Vallahi azim çok güzel avrat bu.
Ulan
Bende 8 tane avrat var.
8 tane avrat var.
Ben Suudi Arabistan'dan geldi, 9. alacak.
Ulan bende 3 tane vardır. Ya oğlum sen benim işime ne iş koyuyorsun ya?
Şaka mı?
Geldim buraya parayla.
Vallahi sen bu adamı tanıyor?
Tanımıyorum.
Vallahi.
Ben de seni tanımıyorum. Niye geldin sen buraya?
Ben Abdülcebbar Sisi Paşa, ben Suudi Arabistan'da paşa, ben Türkiye'de paşa, ben her yerde
İkinizi de tanımıyorum.
Ulan benim baba da ağadır oğlum.
paşa. Ağa, vallahi sen ad ne?
He. Benim adım Bilo.
Bila.
He Bilo'dur ha.
Vallahi bizim orada bile yok. Vallahi sen bunu seviyor.
Ulan daha haydi paralar git. Daha haydi paralar git.
Sen bunu seviyor.
Allah Allah.
Tanımıyorum.
Ben oturacak, tamam. Dur ben doların üstüne oturacak.
Ula oğlum paranı al git la.
Ben sizi baş başa bırakayım, siz oturun isterseniz.
Ben doların üstüne oturacak. Neden? Çünkü ben dolar sıçıyor. Her zaman ben dolar sıçıyor.
Ula oğlum. Paranı al git.
Şimdi ben sana bir şey soracağım. Bak sen bunu tanıyor.
Evet.
Bak bu bizim Suudi Arabistan'da Paşa Otel. Bak bu benim baba.
<laughs> Öyle mi?
Tabii bak.
Benjamin Franklin.
Hasbinallah ve ni'mel vekil.
Sen bunun dediğine bakma.
Bak fakir vallahi lazım bak böyle yapıyor bak böyle yapıyor fakir.
La oğlum bunlar şey, ben bunu numune olarak almışım yani numune.
Fakir pis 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 fakir. Pis fakir pis. Sen para basacak, bok basacak, ne basacak?
Benim baba ağa. Benim baba 18 bin köyün sahibidir ha. Sahibidir.
Ben Suudi Arabistan'ın sahibi benim baba Paşa. Abdülcabbar Sisi Muhammed'in babası Muhammed Sisi Paşa.
Ya sen bunu dediğine inanma, bu yalan söylüyor biliyorsun.
Yok, ikinize de inanmıyorum ama şu an hani kendi ülkemde gerçekten yabancı gibi hissediyorum.
Hasbinallah.
Bayağı asimile oldum şu an.
Ben yabancı değilim, ben Türk'üm ya. Ben Türk'üm, ona bakma ben.
Hasbinallah. Yok ben yabancı sevmiyorum. Ben buraya geldim neden? Çünkü bu Türk diye geldi ben. Sen yabancı?
Kim Türk diye geldi sen?
Yok ben yabancı sevmiyorum vallahi. Sen Türkiye yabancı.
Ben buralıyım.
Ha Türk iş. Ha tamam.
Evet, buralıyım.
O Türkiye cennet, Türkiye güzel. Şey ben buralarda var siktir bas. Sen biliyorsun siktir bas.
Ne bas?
Siktir bas. Kahve var, çay var, cappuccino var, mırra var.
Bilmiyorum.
Ya sen bununla ne konuşuyorsun, gönder gitsin ya. Vallahi ola biz ne güzel hanımefendi konuşurduk. Bu da sen geldin bir bütün işini şey etti ya.
Vallahi lazım bu Türkçe konuşmuyor. Sen nece konuşuyor?
Gelmiş buraya bir tane güzel bir hanımefendi gelmiş burada konuşuyorsun.
Sen nece konuşuyor? Hasbinallah ve ni'mel vekil.
Sen nece konuşuyorsun lan?
Hasbinallah ve ni'mel vekil.
La ilahe illallah ya.
Muhammed Resulullah.
Aa, he vallahi ya.
Vallahi lazım. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ben çiçek almışım hanımefendiye.
Üstüne sıçacaksan bu ne yapacak?
Güzel bir karıdır, onu aldım yani karıdır.
Karı. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Bu öküzdür ya. Vallahi lazım bu öküz ya.
Evet, fark ettim onu ikinize de.
Sen bana öküz diyorsun.
Ben öküz, ben şimdi öküz.
Yok.
Ben Suudi Arabistan'da paşa, bende 8 tane avrat var. Ben 9. almaya geldi buraya.
He. Ya hanımefendi sen niye onu dinliyorsun ya? Sen de onunla konuşuyorsun ha.
Yok, ben anlamıyorum.
Ayıp ediyorsun ha. Vallahi yüzüme bile
Neden?
Bak ben şimdi burada rezivans yapacak, altına kaydırak yapacak.
bakmıyorsun ha.
Sonra ben kayacak, avrat kayacak. Ben kayacak, sen kayacak. Ben kayacak, o kayacak.
Yok.
Anladın?
Ben sizi yalnız bırakayım. Siz bence ikiniz
He.
Ben bununla kaymak istemiyorum.
kaynaşın.
Ben de buna kaymak istemiyorum.
Vallahi ben bununla kaymayacağım.
Vallahi ben de buna kaymak istemiyorum.
Bence sende yeterince var.
Hele hele niye benimle konuşmuyorsun? Hep onunla konuşuyorsun.
Aslında ikinize de konuşmak istemiyorum ama.
He. Sen nesin? Sen nereden geldin?
Ben Suudi Arabistan'dan geldi, ben paşa.
Sen Suudi Arabistan'da pembe Nike çorap giyiyorlar.
Tabii bu orada moda.
He.
Bu orada moda. Neden?
Pembe giyiyorsun.
Tabii pembe.
He.
Bak sen pembe giyiyor. Neden? Ben avrat seviyor, o yüzden pembe giyiyor.
La ilahe illallah ya.
Avratlar pembe giyecek.
Hele şunu.
Ha, kadınların tek kriteri bu mu
Of.
Hele bak ya, bak ya.
yani?
Vallahi lazım bu nedir?
Of ayağım.
Bu.
Ayağım kaşımıştır ya. Ya ayağım kaşındı da biraz hanımefendi yani o yüzden biraz sıcaklandım.
Ben sana rüzgar yapacak çünkü sen bunu hak ediyor.
He.
Bak ben sana dolarla rüzgar yapacak. Bak.
Ola ayağımın tersine sana buradan bir tane koyarım var ya.
Teşekkürler.
Dahi dakika lan.
Ne koyacak?
Dahi dakika.
Vallahi bu Hanzo.
He.
Vallahi lazım Hanzo.
Vallahi sen Hamza.
Sen Hanzo'yu biliyor?
Ola şuraya bak ya, kendi ülkemde
Biliyorum, evet.
Bak Türkiye'de Bak şimdi ben de Abdülcabbar Sisi.
mülteci oldum ya.
Bak vallahi lazım bak hırsız.
Yok namusuma yalan söylüyor vallahi bunu şey.
Vallahi lazım hırsız bak. Bak harami.
Sen bunu yaratmadın.
Harami sen. Harami pislik.
Dahi bir git.
Bak ben sana bir şey soracağım. Bak bende şimdi neden 8 tane avrat var? Bende 100 tane çocuk var. 100 tane Abdülcabbar Sisi Junior var bende Junior. Sen Junior biliyor, Abdülcabbar Sisi Junior.
Ne yapıyorsun? Nüfusu mu artırmaya çalışıyorsun ülkende?
Tabii neden? Bak neden?
Hele bir gözlüklerine bakayım. Hele bir.
Bak bu hırsız vallahi bak senden dolar, bak benden dolar çalıyor, senden gözlük çalıyor.
Dene. Yok ya.
Vallahi lazım sen nasıl ağa ya?
Gözüne bak bakacağım.
Sen nereye ağa?
Sen nesin? Sen milyoner.
Ben sana bir şey soracağım. Ben bunu sana takacağım.
Ben de bunu sana takacak.
Merve.
Ya hele onu boş ver.
<laughs>
Şurada bir kahve dünyası vardır. Gel hele bir kahve çek.
Yok ben bunu siktir basa götüreceğim.
Yok. Teşekkürler.
Siktir bas nedir la?
Siktir bas.
Ben yok.
Abdülcabbar
Kahve dünyası vardır. Kahve dünyası. Vallahi gidelim ya.
Sisi de Hasbinallah ve ni'mel vekil.
Bir hele bir kahve çek ya. Sen onu dinleme ya. Dinleme ya.
Bak sen üzecek.
Daha.
Bak sen üzecek. Neden?
Sen konuşma.
Neden? Sen bu parayı alacak gidecek. Tamam sen de çok avrat olacak. Yallah haydi.
Yok ben istemiyorum yok.
Haydi haydi. Bak bizim baba var, bende petrol var, sana petrol verecek.
Bence senden hoşlandı. 9. olarak seni alacak gibi duruyor.
La oğlum yürü git lan.
Vey!
Vay.
Evet.
Ben erkek sevmiyorum, ben avrat seviyorum.
<laughs> Emin misin?
Ama avrat seviyormuş. Ben de avrat seviyorum. Nasıl olacak şimdi? İkimiz de avrat seviyoruz.
Ben karı seviyorum. Ama sende kaç tane karı var?
Bende 3 tane vardır ha.
Bende 8 tane var. O zaman bunu sen al.
Vallahi. He.
Ben sana acıdı vallahi.
Vallahi. Ha olur. Bir kahve içmeye gidelim seninle.
Yok.
Onda 8 tane varmış zaten.
Teşekkürler. Ben istemiyorum.
Bende 8 tane var çünkü sende 3 tane var. Şimdi ayıp olacak. Ben Türkiye geldi diyecek bu benim elimden bunu aldı.
Vallahi gel, gel seni öpeyim canım kardeşim.
Vallahi azim. Tamam.
Tamam.
Tamam ben bunu sana verdim. Yallah.
Vallahi.
Ben
Beni mi?
He.
eyvallah.
Ben benim ya. Beni kime nasıl veriyorsun sen? Yok ben almayayım.
Olmaz.
Sen onunla konuşuyorsun, hiç benimle konuşmuyor.
Ha.
Ben ağlarım ha. Vallahi ağlarım ha.
Vallahi akla bakayım, akla bakayım kimse.
Ya.
Ben sizi ikinizi baş başa bırakayım.
Yok vallahi vallahi.
Ağlayarak günlüğüne yazarsın.
Vallahi nereye gidiyorsun? Tamam.
Ben gidecek. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tamam. Sen gidiyorsun.
Ben gidecek. Yeter.
Sen gidiyorsun.
Yeter benim başım arkada değil.
He.
Ben avratlarla bu kadar.
Bence siz kalın, ben gideyim.
Evet.
Neyse ben dolarlarımı alacak. Dolarlarımı alacak be. Abdülcabbar sizi dolarlarını alır topla. Ver lan dolarlarını bana.
Bir bakma ya.
Ver harami kırkız.
Dolar.
Kırkız. Ver dolarları.
Vallahi al dolarlarını al.
Ver ver orada da var, orada da var.
Vallahi.
Bak ben sana avrat verdi ya.
Burada. Sen bunu nerede gördün lan?
Benden çalacak.
Sen bunu nerede?
Benden çalacak. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Ver ver.
Vallahi.
Bak ben sana avrat verdim yani.
Ya oğlum ya.
Hasbinallah ve ni'mel vekil.
Bizim köyde Bitcoin vardı. Bitcoin yani. İstiyorsan ben bizim köyde vardır yani.
Bitcoin mi? Ne yapıyorsun?
He bir
Bitcoin madenciliği mi yapıyorsun?
Yallah selam aleyküm.
he biz çıkıyoruz daha hepsini otlatıyoruz.
Ya sen boş konuş. Valla bak sen bunu dinleme. Valla harami bu harami.
Bitli koyunlar var bir sürü. Hepsini otlatıyoruz falan. Vallahi.
Bitcoin öyle bir şey değil ya.
Nasıl bir şeydir? Vallahi vardır ya. Var ya, hepsi bitlidir ya, bizimkilerin hepsi bitlidir ya.
Okay.
Ya hanımefendi sen hep bununla konuştun ha. Hiç benimle konuşmadın biliyorsun. Hani o sırf dolar gösterdi diye. Ha vallahi.
Yo aslında ikinizle de konuşasım yoktu.
Vallahi ben
Artık dolarını almadın. Doları ne yapayım ben?
doları ben birkaç tane almıştım ama numunelik onu yanlış anlama. Yani numunelik aldım sahte mi diye.
Yani işte sen alırsın.
Sahte mi diye bakacaktım yani biliyorsun. Ya böyle şurada bir tane şey var, kahve dünyası vardır. Hele orada bir kahve içsek.
Yok ben istemiyorum.
Vallahi niye?
Teşekkür ediyorum.
Hele seninle taş kağıt makastır nedir?
Silmek istiyorum.
Onun arabalar bana öğretmiş de seni bir yapak.
Hı hı. Tamam.
Vallahi yenilirsen vallahi çekip gideceğim.
Yapalım. Tamam.
Yenersen bir kahve içeriz.
Tamam hadi. Ha yok kazansam da kaybetsem de gidiyorsun sen.
Aa, vallahi o nasıl olacak ya? Kazanınca niye gideyim?
Bilmiyorum.
Vallahi şurada bir kahve içeriz ya vallahi.
İyi hadi tamam.
Eyvallah.
Deniyoruz.
Vallahi sağ olasın. 3'te biter ha. 1-0. 2-0.
Evet. 2-1 oldu.
2-1 2-1'dir ben yeniyorum.
Hı hı. Ben yeniyorum.
2-2 2 2-2'dir yok.
Kay 2-2.
Ben almışım ha he vallahi.
3-2 mi?
He taştır vakası kırmıştır ha.
5'e kadar. 5'te biter.
Hayır hayır vallahi yoktur ya.
5'te 3 demedik ki, 3'te biter demedik ki.
3'te bitti bana ne ya? Ben 3'te biter dedim ben.
Nerede biter söylemedik.
Vallahi bir kahve içip geleceğiz ya.
Demedim. Aa, yok yok teşekkürler.
Nasıl yok teşekkürler.
İstemiyorum.
Bana İstanbul'u anlat. Ben buraları pek fazla bilmiyorum biliyorsun.
Yok teşekkür ederim ama ben göstereyim, şurada mekanlar var. Sen hani oralarda kendin takılabilirsin.
He nerededir?
Ya şu arka tarafta gösteririm.
De haydi gidelim.
Oradan giderim ben de.
Tamamdır.
Sen de takılırsın.
Hele bekle bekle beni bekle. Nereye gidiyorsun?
Kaçıyorum.
Ulan ayakkabı nerede? He buradadır. Ulu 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 ulu. Benim tutulmuştur biliyorsun.
Tesbihini de al istersen.
He tespihi alayım. Hele bunları sana hediye etmiştim. Bunları da al.
Ben almayayım yok.
Vallahi. Bunları al ya.
Yok yok almayayım ben.
Niye almıyorsun?
Her yerde var zaten.
He çiçek almıştım sana.
Çiçek dalında güzeldi.
He, almıyorsun.
Evet, kesinlikle Almıyorum.
Niye almıyorsun? Al tut.
Koparmışsın çünkü yazık.
He, peki. Bunları da buraya bırakayım. Merve gel seni bizim köye götüreyim sana. Ata bindireyim seni. Valla ağama gelin götüreyim.
Yok, ben almayayım.
He? Dördüncü karım ol. He?
Yok, hayır.